Bir erkek daha iyi görünmeye karar verdiğinde genellikle fiziksel değişim mental değişimden çok daha hızlı olur. Büyüme çağında şişman ve itici görünen erkekler olgunlaşıp çekici biri olsalar da hala içlerinde geçmişten gelen çok fazla özgüvensizlik barındırırlar ve bu onların gerçek potansiyeline ulaşmasının önündeki büyük bir engeldir. Cinsel cazibeyi, dış görünüş, kişilik, özgüven ve enerjiyi içinde barındıran özel bir sos gibi düşünebilirsin. Şimdi kemerlerini bağla. Beraber cinsel cazibeni Bugatti'ye koyup gazı kökleyeceğiz. Fiziğin. Cinsel cazibenin temellerinden biri vücut şeklindir. Fit bir vücudun varsa doğal olarak göbekli olmaya kıyasla daha seksi bir hava yayarsın. İstatistiksel olarak erkekte en çekici fizik ters üçgendir. Geniş omuzlardan başlayarak aşağı indikçe incelen bir bel ve şekilli kaslar seni oldukça estetik gösterir. Bunun için illaki salona gitmene gerek yok. Evde yapacağın basit egzersizler, temiz beslenme ve aktif bir yaşam gayet yeterli. Ayrıca vücudunu temsil etme şeklinde önemli. Fazla bol veya dar değil. Hem vücut şeklini gösteren hem de üstüne yapışmayan şık kıyafetler al. Maskülen özellikler. İki cinsiyette çekiciliği belirleyen özellikler farklıdır. Örneğin erkek için bunlar köşeli bir çene, kalın ve şekilli kaşlar, kalın boyun vesaire. Ama olay burada bitmiyor. Tüm maskülen dış görünüş özelliklerine sahip birini alıp bunun cinsel cazibesi yüksek diyemezsin. Ondan daha az çekici. Belki boyu kısa, belki kel, belki de burnu büyük biri gelip o kişinin hayal bile edemeyeceği kızlarla takılıp üstüne fantastik bir hayat yaşayabilir. Burada sadece paradan bahsetmiyorum. Tabii ki para çok önemli ama o olmadan kadınlara ulaşamıyorsan paran varken yanında olan kadınlar yokken gider. Daha da kötü kısmı şu. Kimsenin seni gerçekten sevmediği ve herkesin sadece paran için yanında olduğu düşüncesi seni yer bitirir. Özgüven, karizma, zeka ve ses tonu gibi özellikler en az nasıl göründüğün kadar etkilidir. Kendine güvenen birinin giydiği iki yüz liralık tişört, ödlek birinin giydiği yirmi bin liralık tişörtten daha iyi durur. Senin tipin ne? Seks çekiciliğinde bir diğer önemli faktör kişisel zevklerdir. Belki de hem fiziksel hem de özgüven olarak odadaki en çekici erkeksin ama sadece ona hitap etmiyorsun. Senin de başına gelmiştir. Normalde hoşuna gitmeyecek özelliklere sahip ve senin gözünde her şeyi yanlış yapan biri karşına çıkar. Ama sebepsiz yere ona çekildiğini hissedersin. Onun tuhaf gülmesi, sakar olması, özgüven düşüklüğünün bir önemi yoktur. Bu zevkin oluşmasında çocukken yaşadıkların, kültürün ve genlerinin payı var. Fotoğraftaki iki kıza bak. Sana hangisi hitap ediyor? Belki dünya genelinde sağdaki kız beğenilir. Ama senin tercihin soldaki olabilir. Kadınlarda da aynısı geçerli. Dövmeli kötü çocuk görüntüsü çoğu kadına hitap eder. Ama daha nerd görüntüden hoşlanan da birçok kadın var. Yani bu konuya en iyi çözüm nasıl hissediyorsan öyle ol. Bu sayede seni seksi bulanlar özündeki orijinal senden etkilenenler olacak. Beden dili ve enerji. Her hareketin dışarı bir enerji yayar.
Senin o kadar da radarında olmayan bir kadının birden çok hoş dans etmeye başlaması ve vücudunu nasıl hareket ettireceğini bilmesi işleri değiştirebilir. Aynı şekilde kendinden emin yürüyen, delici bakışlara sahip ve doğal bir şekilde gülen erkekler de kadınlarda aynı etkiye sebep olur. Bu tamamen içgüdüsel. Günümüzde çoğu erkeğin bedensel farkındalığı çok zayıf. Tepeden tırnağa vücudunun farkında ol ve hareketlerin senin kontrolünde olsun. Gizem etkisi. Klasikleşmiş bir söylem olabilir ama doğru. Yeni biriyle tanıştığında tüm kartlarını birden onun önüne serme. Bırak biraz merak etsin. Bu şekilde senin yanında değilken bile seni düşünmesini sağlarsın.